Bediüzzaman'ın Vatana Dönüşü. Büyük tarihçide Bediüzzaman'ın esaretten Van'a avdeti şöyle ifade edilmiştir. Nihayet esaretten firar ile kurtulup Petersburg ve Varşova'ya gelmeye muvaffak olur. Bilahare Viyana tarikiyle Hicri 1334 senesinde İstanbul'a teşrif eder. Not: verilen tarihin doğrusu Rumi 1334'tür. Sofya Ateşe Militerliği tarafından verilen vesikadan, açık emirden, Viyana'dan sonra Sofya üzerinden 17 Haziran 1918 tarihli trenle İstanbul'a geldiği anlaşılmaktadır. Böylece Bediüzzaman'ın 3 Mart 1916 tarihinde Ruslara esir düşmesinden İstanbul'a döndüğü 18 Haziran 1918 tarihine kadar 2 sene 3 ay 15 gün geçmiş olmaktadır. Kostroma'dan sonra İstanbul'a kadar takip edilen ana güzergahı biliyoruz. Ancak ortalama 3570 kilometre, takriben 4000 kilometrelik Kostroma, Petersburg, Varşova, Viyana ve Sofya güzergahının kendi tabiriyle yayan gidilse bir senelik mesafenin hüküm süren ciddi bir anarşi ve iç savaş şartlarında nasıl ve hangi vasıtalarla ve tam olarak hangi meskun mahaller üzerinden kat edildiği hakkında daha fazla tafsilatlı bilgimiz bulunmamaktadır. Yalnız Biraderi Abdülmecid Efendi'nin hatıra defterinde Almanya tarikiyle İstanbul'a gelir ifadesi bulunmaktadır. Ayrıca Bitlis Muharebesi'nde ve esir düştüğünde yanında olan Ali Aras hatıralarında kendisinin de 30 ay esarette kaldığını, Bolşevik ihtilalinde Macaristan yoluyla Romanya'ya gelip oradaki Osmanlı tümenine teslim olduklarını anlatarak şöyle devam eder. Üstad Hazretleri'nin ise Lehistan'ın baş şehri olan Varşova'dan Berlin'e geçip oradan İstanbul'a gittiğini Romanya'da gazetelerden okumuştum. Romanya'daki 15. Tümen Şimali Kafkas Kolordusu haline getirilip biz bu kolorduda 14 ay daha askerlik yapıp neticede Sevr Muahedesinde terhis edilip Van'a geldim. Üstadın esaretten firar hadisesi için merhum yeğeni Abdurrahman'ın yazdığı tarihçede ise şöyle denilmektedir. Kostroma'dan firar suretiyle Petersburg'a uğrayarak Varşova'ya gelmeye muvaffak olmuş. Bilahare Viyana tarikiyle İstanbul'a gelerek esaretten tahlisi giriban olmuş. Hazreti Üstad'ın 1958'de neşredilen Büyük Tarihçi Hayat kitabında da aynen Abdurrahman'ın yazdığı gibi yazılmıştır. Hazreti Bediüzzaman kendi sağlığında bu her iki tarihçe kitaplarını defalarca görmüş ve mütalasından veya okutup dinlemesinden geçmiş kitaplardır. Gerçi Bediüzzaman Hazretleri şahsıyla ilgili meselelerin teferruatını fazla önemsememiştir. Hem o gibi noktalarda tahsih etme hususunda pek bakmış da değildir zannediyorum. Fakat onun öz yeğeni ve uzun zaman beraberinde bir evladı manevisi olarak kalmış olan merhum Abdurrahman herhalde bütün yazdıklarını amcasının tahsihinden geçirdikten sonra neşretmiştir ki İfadesinde de vardır. Netice olarak bu farklı beyanların içerisinde en doğrusu herhalde birbiriyle ittifak eden Bediüzzaman'ın öz ifadeleriyle onun sağlığında neşredilen tarihçelerdeki beyanlardır. Yine Hazreti Üstad'ın esaretten firarı hakkında Teyip Tahir abi vasıtasıyla Binbaşı Ali Haydar Bey'den nakledilmiş olan bir rivayet şöyledir. Ben Said Nursi Hazretleri ile birlikte esaretteydim. Bir gece Volga Nehri'ni beraber geçtik. Harika şekilde geçtik. Nehrin kenarına geldiğimizde bana gözünü kapa, sakın açma ve bana tutun dedi. Ben de öyle yaptım. Bir müddet gözüm kapalı kaldı. Kenara ulaştık zannıyla bir ara gözümü açtım. Meğer daha varmış. Ben batmaya başladım. Üstad bana neden gözünü açtın? Ben sana açma demedim mi? Diye kızdı. Fakat kenara az kalmıştı. Beni tuttu. O az kalan mesafeyi de geçirdi dedi. Bu rivayetin sıhhati eğer kabul edilse herhalde Necmettin Şahiner'in kaydettiği rivayet tekit edilmiş oluyor. Daha önce ifade ettiğimiz gibi üstadın ifadelerinde tek başımla firar ettim demesi bu rivayeti bir derece cerh etmekle birlikte olabilir ki Volga Nehri'nin ana kanalını değil bir kolunu üstadla birlikte geçmiş olabilirler. Geçtikten sonra da üstad ondan ayrılarak tek başıyla firari seyahatini bitirmiştir denilebilir. Not: Vadıllı ağabey Ali Çavuş'un hatırasında üstadın Varşova'dan Berlin'e geçtiği ifadesini şüpheli görmüş, nedeniyle izah etmiştir. Yine Cemal Kutay'ın Bediüzzaman Berlin'deki Adlon Oteli'nde 2 ay kaldı şeklindeki ifadesini naklederek Berlin, Varşova, Viyana ve Sofya yoluyla İstanbul'a geldiğini yazan Şahiner, eserinin daha sonraki baskılarında Petersburg'dan Varşova'ya, oradan Viyana yoluyla Sofya'ya, oradan da trenle İstanbul'a geldiğini yazarak tadil ve tavsiye etmiştir. Son olarak merhum Ali Aras ağabeyin Macaristan yoluyla Romanya'ya gelip oradaki Osmanlı tümenine teslim oldukları ifadesini yazı ile tarihi açıklama yaparak bitiriyorum.